Önemli, demirin önemli olduğu dönem hamilelik dönemi. Şimdi hamilelik döneminde demir takviyeleri ne zaman kullanılıyor? Son dönemlerde, özellikle son 3 ayda. Ne oluyor bu son 3 ayda? Zaten bebek büyüdüğü için mide bağırsak şikayetleri artmış oluyor. Demir tolerasyonu zor bir etken madde. Çünkü bir ağır metal sonuçta. Ne yapıyorsunuz siz? Demiri çeşitli nedenlerle kullanmıyorsunuz. Hani ben de hamileliğimde kullanmadım işin açıkçası. Bunun yerine siz laktoferin kullandığınızda bir, mide bağırsak şikayeti yaratmadan demirinizi alıyorsunuz. İki, hamileliğin son döneminde vajinal enfeksiyonlar çok fazla görülüyor. O vajinal kanal açıldıkça doğuma hazırlık aşamasında vajinal enfeksiyonların önlenmesinde, prematüre doğumun önlenmesinde. Arkadaşlar bunlar hani bizim ülkemizde bu kullanıma uygun laktoferin formları yok ama gerçekten çok önemli. Annenin vajinal kanalındaki laktoferin seviyesinin düşüklüğü prematüre doğum nedeni. Bu kadar önemli. Siz zaten oral laktoferin aldığınızda bu mukozal yüzeylerde tutulduğu için aslında vajinal floranızda da tutulacaktır. O yüzden gebeliğin son dönemlerinde laktoferin kullanmanızı öneririm ya da önermenizi ve genel bağışıklık desteği olarak da yine laktoferminden fayda alabilirsiniz.